Hayatımızda, özellikle erkek hayatında hepimizi etkileyen çok önemli bir şey var. Başkalarının söylediğine göre nasıl daha iyi bir adam olacağımız, ne yapmamız gerektiği, bunları yaparken ne düşünmemiz, nasıl bir davranış içerisinde olmamız gerektiği. Tabii ki bu konu oyun geliştirme içerisinde de var olmuş, var olmaya da devam edecek bir konu. Bu konu özelinde erkek topluluğu içerisinde en güçlü ve en kudretli olan bir şekilde tapma isteği aslında o insanların ne kadar zayıf ve güçsüz olduğunu gösteriyor çoğu açıdan. Oyun geliştirmede birçok seçeneğimiz var. Unity, Unreal Engine, Godot, Construct ve birçok türevi. Bunların içerisinde de özellikle Unreal Engine görsel olarak en güçlü olduğu için ve büyük şirketler tarafından diğerlerine nazaran daha fazla tercih edildiği için, bunun da tabii ki sebebi görsel gücü ve aynı zamanda Unreal Engine yapımcıları Epic Games'in AAA şirketlere uygun alet edevat üretmesi bireysel kullanıcılardan ziyade. O nedenle Unreal Engine diğer oyun motorlarına nazaran büyük şirketler tarafından daha fazla tercih edilen bir motor oluyor. Unreal Engine veya bilinen diğer oyun motorları kullanılmadığında da zaten şirketler kendi C++ ile yazılmış kendi oyun motorlarını kullanıyorlar. Bu bağlamda insanların özellikle Unreal Engine kullananları ve kullanmaya teşvik edenleri güçlü ve karakterli kişiler, kullanmayan insanları ise zayıf ve aptal kişiler olarak görüyor. Tabii ki bu düşünce olarak aslında çok zayıf bir insanın düşüncesi. Çünkü bence gerçekten güçlü olmak zaten biraz başına buyruk ve kuralsız olmak, kendi istediğini yapmaktır. Başka insanların yaptığı başarıların arkasına sığınarak o insanların ne kadar iyi olduğunu görerek kendini iyi hissetmek tam tersine bir zavallı insan hareketi ve acizliğin göstergesidir bence. Tabii ki oyun motorları içerisinde Unreal Engine Unity'den daha iyi denilemez. Bu elma ile armutu, armut ile karpuzu, karpuz ile kirazı karşılaştırmak gibi çok abes ve tuhaf bir durum. Çünkü hepsinin işlevi, kullanımı farklı. Ben her zaman demişimdir, hem Unreal Engine hem Unity kursu olan birisi olarak ilk defa Unreal Engine kursumu çıkardığım zaman bana yeni başlayacak insanlar sorduğunda ben yine Unity'nin bireysel kullanmaya daha uygun olduğunu ve ileriye dönük tek başına içerik üretmede daha hızlı olacağını söylemişimdir. Tabii ki Unreal Engine'de de üretebilirsin. Bunun bir dezavantajı yok ama Unity'nin vermiş olduğu alet edevat takımı bireysel ve küçük ekipler, orta ölçekli ekiplere kadar kullanımında daha avantaj sunan bir yapı da aslında. O nedenle daha iyi bir oyun motoru yoktur. Senin için kullanırken daha uygun bir oyun motoru vardır. Senin yapmak istediğine, senin kişiliğine bağlı olarak. Eğer bir insan gelip sana oyun motorundan kişiliğin hakkında yorum yapabiliyorsa veya onu kullandığın için ayıplanman gerektiğini, bir beta erkek olduğunu ifade ediyorsa bu gerçekten çok kıymetsiz ve anlamsız bir düşünce zaten. Bunun kesinlikle insanın kafasında yer etmemesi gereken bir durum. Tam tersine bunu söyleyen insanların aslında birçok açıdan zayıflığını ve güçsüzlüğünü ifade ediyor. Çünkü bir insan kendinin güçlü olduğunu göstermek istiyorsa sürekli aslında bir güçsüzlük göstergesidir bu. Çünkü bence güçlü insan zaten böyle şeyleri umursamaz, sadece istediği gibi yapar, istediği gibi takılır. Bana da bu bağlamda birçok soru geliyor. Neden hani oyun yapmıyorsun, bu kadar biliyorsun, niye oyun yapmıyorsun şeklinde. Ben zaten hiçbir zaman çok iyi bildiğimi iddia etmedim. İddia ettiğim tek şey çok iyi anlatmaktı. Ben bildiğim her şeyi şu ana kadar bu kanal içerisinde Hepinize anlattım. Ben de bundan keyif alıyorum aslında. Bir eğitmen, öğretmenlik görevini kendime yakıştırıyorum ve bu işi iyi yaptığımı düşünüyorum. Ha, tabii ki oyun yapmak isterim ama birazcık kişiliğimdeki aşırı düşünme ve detaycılıktan ötürü yeni şeyler üretirken çok yoruluyorum kendim için. Eğitmenlik kısmında, öğretim alanında belki hayır ama kendim bir şeyler üretirken kendi kendime de sürekli konuştum ve atıyorum 2 saatte halletmem gereken işin 10 saatte uzadığını falan görebiliyorum. Belki de benim de bu dünyada görevim bu kaliteli iyi oyunlar yapacak insanları eğitmek, sıfırdan onlara temel bilgileri vermek ve bir yol göstermek olabilir diye düşünüyorum. Bence bunun da bir ayıplanacak tarafı yok. Hakeza oyun yapamamanın da, bunda başarısız olmanın da, yaratıcı olmamanın da bir ayıplanması gereken veya zayıf bir kişilik olduğunu kabul etmen gereken bir durum yok. Bunların hepsi çok sübjektif ve düşüncesel şeylerdir. Yani bir insan ne olduğunu düşünürse aslında o olur ve çevresi de bir noktadan sonra ona katılır. Çünkü bir insanın kendi fikirleri ne kadar doğru ya da yanlış olursa olsun, eğer gerçekten inanır ve arkasında durursa her zaman arkasına kitle almayı başaracaktır ve buna inanan insanları toplayacaktır kendi çevresinde. Çünkü genelde insanlar güçlü ışıkların etrafında var olmak isterler. Bu sayede kendi ışıklarını da yakabilme durumuna kavuşurlar. Ancak güçlü insanlar da güçlü insanların yanında olarak onların fikirlerinden beslenerek olabilir. Tabii ki bu fikirler belli bir noktadan sonra birazcık daha başına buyruk ve özel bir hale gelmesi gerekiyor. Tamamen başka bir insanın, başka bir oyun motorunun, başka bir düşüncenin altında kalmak ve hatta o insanın başarılarından övünç duymak, tıpkı bir takımdan çok fazla övünç duymak gibi veya bir siyasi partiden, herhangi bir şeyden veya bir oyun motorundan, bir oyuncudan, herhangi bir şeyden çok fazla övünç duymak aslında kişisel olarak çok büyük zayıflığa bence işaret ediyor. Bunların dışında arkadaşlar sizin için hiç problem değil. Yani burada siz Construct da kullansanız, Game Maker'da kullansanız veya çok basit Python'dan, PyCharm'dan oyun da yapsanız veya gitseniz direkt bir HTML5 internet sitesi üzerinden Scratch'ten de bir şeyler yapsanız bunun ayıplanması gereken bir şey olduğunu asla düşünmüyorum. Burada bence ayıplanması gereken tek şey, eğer bir şey ayıplanacaksa, bir şeyin diğer şeyden daha iyi olduğunu ifade eden ve bunu söylerken de büyük bir özgüvenle ve yukarıdan bakarak konuşan insan tipleri. Hayatta çok uzun süre var olamayacaksınız hepimiz gibi. Ben de hakeza. Bundan önceki insanlar da çok fazla var olamamış. Bu var olma sürecinde kendimizi eğer kalıplara sığdırırsak ve başka insanların dediği gibi olmaya çalışırsak zaten kendi hayatımızı yaşayamayacağız ve bir noktadan sonra mutsuz aynı insanlar olacağız. Bence bu çok yanlış ve kendimize yapabileceğimiz en büyük kötülük çoğu açıdan. Bir şeylerin üzerine küçük değişiklikler yapmak, kendine uyarlamak, kendini daha rahat ve iyi hisseden şekilde işlerine çalışmak, hobilerini gerçekleştirmek bence insan için en kıymetli şey. Aynı zamanda zaten eğer insanlar bu kadar tekil ve aynı fikirde olmasının sonucuna bakacak olursak zaten dünyanın içerisinde bir kaos Bir kötülük, bir zulüm aslında var olduğunu görebiliriz çoğu alanında. Bir taraf çok zenginken bir taraf çok fakir, bir taraf çok sağlıklıyken bir taraf çok sağlıksız, bir taraf çok her şeye ulaşımı varken öteki tarafın hiçbir şeye ulaşımı ve kullanımının olmamasından da bunu görebiliriz. Aynı zamanda zaten bu şeylere kullanımı olan insanların da, ulaşmış insanların da kendiliğinden ulaşan, tabii ki ailesinden veya bulunduğu çevreden ötürü değil, kendi çabalarıyla ulaşan insanların da zaten tam benim dediğim gibi bir insan olduğunu, etrafındaki insanları çok dinlemediğini, hatta etrafındaki insanlar ya sen bunu yapamazsın, o işler geçti, o işi yapacaksın da rezil olursun, onda ne, sen nasıl bir adamsın, sen beta mısın bilmem ne falan böyle saçma sapan şeyler söylediğini, ama belli bir süre sonra da bu başarıya ulaştığı zaman, genelde bu başarı tabii ki takipçi, nüfus ve para ile oluyor karşılığı olarak. Çünkü fiziksel olarak en basit indikatörler bunlardır. Tabii ki bu indikatörler de aslında çoğu yine bu tırnak içinde beta erkeklerin güç yolunda gösterdiği durumun karşılığı olarak algıladığı şeyler. Yine bence güçlü insanlar bunlara değil de bu adamın bu yolda yaptıklarına ve nasıl düşünüp o yola ulaştığına, aslında günün sonunda da tam olarak her hikayede aynı sonuca ulaştığına, özgür olmaya ve kendi istediği şeyleri yapmaya ulaştığını göreceksiniz arkadaşlar. Bu konudan ufak bahsetmek istedim. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda bahsederseniz sevinirim. Biraz karışık olmuş olabilir. Aklıma geldiği gibi konuştum ama bence güzel konuştum. Hepinize iyi günler diliyorum efendim. Hoşça kalın.